Şarkı söyleyen beyin kırmızısını oynuyorum ama ilk oynayışım değil. Bayağı da bir oynadım. Hani gördüğünüz üzere. Ben bunu eskiden on milyonluk olan kutudan çıkarmıştım ama şu anda kaç? beş yüz bin falan. Of ya. Oyun kötüleşmiş. Evet. Bayağı da bir param birikmiş bu arada. yüz milyon yapıp yeni dünya gelmiş, ona bakmaya girdik. <gasps> Spike yumurtası aldım. Eskiden bu otuz milyondu ya. Aga be. Buraya koyalım. Bu ne? Chroma. Her neyse arkadaşlar, öbür dünyaya bakalım. Ben kaç seviyeyim? dokuz seviye mi? Seviye nasıl toplanıyor ki? Bu kromalardan ne kadar geliyor? Çok fazla şey istiyor bizden ya. on seviye çok. Her neyse arkadaşlar, ben on seviye olup geliyorum. Arkadaşlar e, birazcık zor da olsa yaptık. Artık balerina cappuccino olabilecek. Ucuz, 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 ucuz. Çok ucuzlar. otuz beş milyon. üç buçuk milyonlu alırız. Tamam. Şimdi şuradan şu yumurtayı alalım arkadaşlar. otuz milyon. Dur, koy şunu şuraya. Fosil yumurtası. Oha. Ne oluyor? Efsanevi mi oluyor arkadaşlar? Bir şey değil mi? Ben bu otuz milyonun yanına bu boombox koyarım. Birazcık ben yumurta alayım. Evet arkadaşlar, son yumurtayı da aldık. Bayağı bir şöyle yumurtalar aldım, kötü de olsa. Aa bak, yüz yetmiş beş milyonluk şimdi geçiyor ya.
Efsanevi yumurta doğmuş bu arada. dört nokta kaktüs yumurtası. Her neyse arkadaşlar, bunları da şuraya sıkıştıralım işte. Ha, oldu. Oldu. Bunları da şuraya koyalım. Farklı adalar. Evet arkadaşlar, o sırada Çayır Adası'na geçelim. Çayır Adası'nda toplanmaya hazır yumurtalar varmış. Çöl Adası'na gidelim. beş yumurtanız alınabilir durumda. Hemen açalım. Dondon, Tralalirita, Bonbon Bikini. Ne? Bunlar nasıl bir dünya? Trilirika. Sesli çok iyi.
Dur. Şimdi bundan gelir. Sese bak. Keşke otuz milyonum olsa. yedi buçuk x şansımız varmış. Gene hiçbir şey çıkmadı derken şurada bir tane daha açılacak. Her neyse arkadaşlar, bu bölümde çok bir şey yapamayacağız gibi. Oh my god. Evet arkadaşlar, bu bölümde çok bir şey yapamayacağız gibi yani. O kadar çok bekleyemem çünkü ben. Bir dahaki girişimde videoyu çekerim, açarım zaten bunları da. Bir buçuk saatte çok zaten. Ya da şunu da açarız. Başka da açamam yani. O da büyük geldi arkadaşlar. Yani Minecraft çekmemi istiyorsanız söyleyin. İstemiyorsanız Roblox deyin yani. Başka oyunlarda deneyeceğim. Öyle arada bir atacağım. Şuraya çıktı hep. Dansımızı, videosun dansını. Her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Allah, oyundan çıkıyorduk lan. Görüşürüz.